大きな声援ありがとうございました。僕たちはこの大会に優勝しようと頑張ってきました。
Kaptan Tsubasa Rüya Takımı'nın ikinci sezonunun çıkması hepimizi heyecanlandırdı. Çoğu kişi umudu kesmişti çoktan. Yani şu uluslararası turnuva herhalde olmayacak diyorlardı ama yaklaşık iki üç hafta önce Tsubasa'nın ikinci sezonu duyuruldu. Seriye bakarsak animenin en güzelleştiği yer futbolcuların Japonya milli takımı olarak oynamasıdır. Yani Schneider, Pierre, Diaz gibi güçlü futbolcular olunca seyir zevki doruklara çıkıyor. Elbette bunları daha önce izledik. Road to iki bin ikinin pek çok şeyi güzeldi ancak çok hızlı geçti olayları. Diğer serilerde bayağı eski kalıyor. Neyse ki Tsubasa Rüya Takımı'nın ikinci sezonu geldi ve bu sezonda kaliteli animasyonlarla uluslararası maçları izleyebileceğiz. Ayrıca animenin fragmanı da geldi. Bu videoda da onu inceleyelim istedik. Eğer abone olup videoyu beğendiyseniz ikinci sezon fragmanına bir bakalım.
Neden gol atamayacakmışız ha? Güçlü olan kazanmaz. Kazanan taraf güçlüdür.
Öncelikle bu fragmandan anladığımız yeni gelecek sezon tamamen Road to iki bin iki ile ilgili. Yani onun bir remake'i. Sadece animasyonlar geliştirilmiş. Muhtemelen biraz daha ayrıntıya girecekler. Çünkü onda çok hızlı geçiyordu. Yani yirminci bölümden itibaren otuz ikiye kadarlık olan kısım anlatılıyor. Kaç bölüm olacak diye sorarsanız yirmi altı veya elli iki olabilir. Benim tahminim yirmi altı olur. İlk fragman aslında sadece bir bölümle ilgili. Yani bu tam olarak fragman sayılmaz arkadaşlar. Bu bir teaser. Bu teaser'a göre Grunwald ve Japon genç takımı maç yapıyor. Bu arada Grunwald'ı yanlış okuyor olabilirim.
Morizaki hazır ol. Oyuna giriyorsun. Japonya'nın kalesini artık Morizaki koruyacak.
Japon genç takımı ezici bir mağlubiyet oluyor bu maçta. Ama bu maçta ayrıca Tsubasa da yoktu. Hyuga kaptan olarak oynamıştı. Sonunda ise Wakabayashi Hyuga'nın gol atmasına izin verdi. Yani bu fragman sadece hazırlık maçını anlatıyor bize. Muhtemelen Road to iki bin ikinin yirmi birinci ve yirmi ikinci bölümlerini anlatıyor. Ancak mangaya bağlı kalır mı bunu bilmiyoruz. Burada ufak bir detay daha vermek istiyorum. Arkadaşlar Tsubasa'nın bir oyununda ikinci sezondan görüntüler var. İddiaya göre oyunda gördüğümüz her sahne dizinin bir parçası olacak. Biz bunlara da ufaktan bir bakalım. Paylaşılan fragmanda oyunun kesitlerindeki animasyonların benzerliği gözümüze çarpıyor. Sahnede Juan Diaz, El Cid Pierre ve Schneider gözüküyor. Eğer bu sahneler doğruysa bu sezon kesinlikle Road to iki bin ikiden çok daha ayrıntılı olacak. Elbette onun birebir benzerini istemezdik, öyle değil mi? Ama gerçekten onun müzikleri on kat daha iyi. Evet arkadaşlar, çok uzun bir video olmadı. İleride başka fragmanlar da çıkarsa onları da inceleriz. Umarız video hoşunuza gitmiştir. Abone olarak kanala destek olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.